Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte HellCase'deyiz ve gördüğünüz üzere dört yüz altmış dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamaya çalışıyor olacağız. Sizler de burada katlamak isterseniz eğer buradaki promosyon kodu kısmına gelip bu kısma nekecez uygula diyerek yüzde on ekstra bonus ve yetmiş centlik bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Aynı işlemi buradaki üst kısma da yapabilirsiniz. Nekecez'ini uygula dedin. on attın hocam bir dolar bedava, yüz attın hocam on dolar bedava, bin attın hocam yüz dolar bedava. Ne atarsan at yüzde on alıyorsun. Ayrıca yükleme yapmasan bile NEKEC kodunu kullandığın için yetmiş centlik bedava bakiye alıyorsun. Yine ayrıca bu NEKEC kodla yükleme yaptığın için bu vartaklardan alıyorsun. Bu vartaklarla da gidiyorsun. Kasa açıyorsun bedavadan. Onlardan da yirmi, yirmi, otuz, kırk, elli şansına göre bıç bile çıkabilir yani. Öyle bunları da satıp yine ekstra bakiye olarak kullanıp şansını artırabiliyorsun. Gördüğünüz gibi kartından kriptosuna, skinine, hediye kartına, Papara, Payfix'ine, PayPal'ına tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz NEKEC kodunu kullanabilirsiniz. Şimdi bir de videoya geçmeden önce hocam, videoya geçiyoruz diyecektim az kalsın. Ee, burada videoya geçmeden önce hocam yüz elli kişinin katıldığı iki yüz dolar değerinde bir çekilişimiz var. Gördüğünüz gibi bir tane Case Hardened, bir tane de Mount Fuji veriyoruz. Tek yapmanız gereken videonun açıklamasındaki linkten gelip burada yazan kodla dört dolar veya üzerinde bir yükleme yapmanız. Hem yüzde on bonus alıyorsunuz hem paranız yine size kalıyor. Bir de Twitter'da paylaş yaptıktan sonra hocam bu çekilişe katılmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu şekilde yüz elli tane katılımcımız var şu anda. Gördüğünüz gibi bir eldiven, bir tane de M P dokuz veriyoruz. Daha da yedi günü hatta sekiz günü var hocam. Sizler de katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce hocam bir de şu event kasalarından biraz deneyelim. Şu mesela altı dolarlıktan beş tane göçürdüm. otuz dolar belki bir tane Bayonet Freehand falan çıkar, şansımızı deneyelim. Derken Freehand yakın geçti ama bir daha mı denesek lan, dene der gibi yaptı. yirmi dolar tam on dolar zarar ettirdi. Gördüğünüz gibi on tane de event point aldık. Bir daha açacağım hocam onu. Şey pardon beşli. Bakalım bunda güzel bir şey verdi mi? Yok. Yine aynı Tırtingen Zortingen verdi. Şunlar iyiyse bir iyi. Aynen yarısını verdi. Son kez dörtlü açacağım. Sonra freehand veya başka bir şey alırsak alırız. Alamazsak kaçarız. Şu bir tık pahalı olabilir. Mortis bu yok. Burada zor büyük ihtimalle. Aynen. Gördüğünüz gibi tamam. Buradan evet kasalarından denemiş olduk hocam. Skin oluşturucu kısmından da bu puanınızı kullanabilirsiniz. Şu şekilde yirmi beş tane oluştur dedim. Buradan da büyük ihtimalle bir elli centlik bedava bir şey veriyor. Haydi. Aynen altmış centlik bedava da buradan aldık hocam. Bir de gelelim şuradaki vartak kasalarımızdan. Mesela NEKEC koduyla bin dolar attınız ya. bin, hem yüz dolar bedava bakiye aldınız hem de beş bin tane vartak aldınız. Geldiniz bu kasadan bir tane açtınız ve ne çıkardınız mesela? Bir tane Phantom Disperse çıkardınız. Bunun da fiyatı ne kadar? sekiz dolarmış hocam. Bedavadan sekiz dolar ama genelde o o kadar düşük vermiyor. İsterseniz bir tane daha açayım denemek amaçlı ama genelde daha yüksek şeyler veriyor. Aynen bunun gibi. Bu da biraz daha yüksek diye hatırlıyorum ama Aynen. Yok, bu da altı dolarmış. Yani normalde hocam genelde otuz kırk dolar civarı bir şey veriyor ama bugün şansımıza iyi bir şey vermedi. Şimdi hocam bugün ne yapıyoruz? Yine Case Battle kısmından güzelce katlamayı deneyeceğiz. Katlayabileceğiz mi, katlayamayacağız mı göreceğiz bakalım. Şöyle açan arkadaşlara falan bakıyoruz. Güzel bir şey açan arkadaş yok. Biz kendimiz oluşturalım. Şuradan kasa ekle diyorum. Tamam mı? Buradan ne ekleyelim? dört yüz kırk bir dolar bakiyemiz var. Serisinden şöyle ufak tefek bir şeylerden ekleyeceğim. Sonra katlayabilirsek katlayacağız. Sonra kaçacağız hocam. Burada Indomitable'den bir tane, Afaroz'dan, sonra e, Thundered'dan, Fearless'tan, Rip the Tiger'dan, Legendary Ara'dan. Bu Rip the Tiger'dan iki ekleyebiliyoruz. Fearless'tan da iki eklesek ne oluyor? Yetiyor. Tamam. Bu şekilde Odin atacağım. Bu klasik modda botlarla iki ve bir. Aynen ya, iki ve bir atacağım hocam. Şimdi bir Thundered koyduk, bir Afaros koyduk, bir Indomitable koyduk, Rip the Tiger koyduk iki tane, iki Fearless koyduk, bir Legendary Arena koyduk. Bu şekilde botlarla üç ve bir herkese açık başla diyorum hocam. Bakalım paylerse güzel ödeyecek. Bank ve Bread botu geldi. Bakalım güzel bir şey almayı deniyor olacağız. İnşallah güzel bir şey verir diyeyim. Tamam, fena başlamadık. Güzel başladık. Da bu ne lan oğlum, bank bu Battle Scared StatTrak çektin diye derken bıçak çekti herif ve Zortingen bizim hayaller orada suya düştü hocam. Güzel bir şey gelme ihtimali düşük yani. Adam baksana, bunun şansı var yani, yetmişlik şey çekiyor ya. Al bu da çekti bir şey. Bizi geçecek hocam, bu da geçecek. Biz keşke underdog falan açsaydık ya. O bozdu bizi hocam. Haydi ya, belki bu kasalardan güzel bir şey gelir. Ümidi hemen kesmeyelim. Derken bu lavuk da çekti bir tane. Bir biz kaldık herhalde geride. Aynen, otuzluk ver kanka sen bize. otuzluk ver, adama bıçak ver, tamam mı? Tamam, bir daha otuzluk. Hadi buradan güzel bir şey alalım da öne geçelim be. Bu pahalı mı? Çok güzel hocam, çok güzel, çok güzel. Ananı avradını. Ananı avradını hocam. dört yüz on dokuz dolarlık battle bize bin dört yüz yetmiş bir dolar ödedi. Tam dedim ki en sağdaki bizim dibimizde, ortadaki zaten hayvan gibi fark var. Biz de büyük ihtimalle Zortingen battık dedim. Tam battık dediğim anda hocam bak adam şu bıçağı çıkarmıştı. Bizim ümidi kestiğimizde Black Laminate çıkarmıştı. Tam battık dedi, bitti dediğimiz anda M dört A bir S Vapor Wave geldi. Factory New StatTrak dört yüz altmış dört dolar ve bizi öne attı. Ve hepsinin çektiği itemleri biz topladık ve dört yüz on dokuz dolarımızı bin dört yüz yetmiş bir dolar yaptık. Yani bu da demek oluyor ki hocam biz bin, bin dolardan da fazla profit ettik. bin dolardan da fazla kar ettik. Gayet güzel oldu hocam. Ben bunların şimdi hepsini satmayacağım. Neyi satacağım sadece? Mesela bir bıçağı satarım. Bir bıçağın parasıyla oynarım. Geri kalan bin iki yüz yirmi sekiz dolarım da şurada duruyor. Gördüğünüz gibi envanterimde dursun.
Çok güzel oldu hocam. Yani bu battle'ı Odin attık ve kazandık. Gördüğünüz gibi de tam tamına bin dolar, bin yüz dolar falan kar ettik. Gayet güzel oldu. Profitimiz güzel hocam bu videoda. Güzelce katladık. Şimdi ne yapalım? Şimdi de şöyle bakalım. Buradan ne açabiliriz? Biraz daha düşük kasalardan deneyeceğiz hocam bu sefer de. Hardened kasasından şeytan diyor. Dene bir on tane ama denemeyeceğim. Şeytana uymayacağım. Stack elim şey yok, sticker kasası da açmayacağım hocam. Bu düşüklerden ne açılabilir artık? Knife Life çok düşük ihtimal. Denemek istemiyorum onu da. Başka ne açılabilir hocam? Şuradan ne bakıyoruz? Spectrum Surge'den üç tane mi açsak? iki bundan, iki bundan, iki bundan, iki bundan. Şöyle ya da Hardened mı denesek? Bir Hardened bir Jaxi atsak şöyle oluyor hocam. Tamam mı? Gördüğünüz gibi dediğim gibi şu anda bin dolar karımız var hocam. Bak paramızı saymıyorum. bin dolar karımız, yani bin dört yüz dolarımız var. dört yüz elli başladığımız için onu saymıyorum. Gayet güzel katladık. Geri kalan iki yüz otuz sekiz dolarla da ben yine bir ve bir başlatacağım bunu. iki yüz otuz sekiz dolarlık bir battle. Quade botu geldi. Haydi bakalım. Bu karımızı arttıracağız mı? Yoksa videoyu tam tamına sekiz yüz dolar net karla mı kapatacağız? Şimdi izleyip göreceğiz. Bakalım. Her türlü kardayız şu anda. Ama tabii ki bunu da kazansak fena olmaz hocam. Buradan da alsak bir üç yüz dört yüz bin yüz profitimizin üstüne ekleriz hocam. Kaç ekleriz? bin yüz değil de bin dört yüz falan olur. Güzel olur. Burada yaklaşıyor gibi oluyoruz hocam ama olamıyoruz. Spectrum Surge güzel bir şey atar mı artık? Yani ona altı atıyor da bize daha büyüğü lazım. Güzel bir şey at hadi artık. Çok güzel. Bundan istiyordum işte. yirmi ikiye bunu aldık. Yaklaşamadık hala. Daha var aramızda fark. Bu pahalı mı? Yok. üç dolarmış. Onu çekti yirmi dolar. Arada otuz kırk dolar fark var oldu. Fark oldu hocam. Buldozer pahalı diye hatırlıyorum. Bu da değilmiş. Buldozer değilmiş çünkü. Adam yirmi yirmi beş çekip duruyor hocam. Bize de atacak mı artık güzel bir şey ya? Yok. Biraz Ortingen oldu. Yapacak bir şey yok hocam. Aynen. Biraz Ortingen oldu. Gördüğünüz gibi bakiyemiz de gitti. Son kez bu geri kalan yirmi altı dolar bakiyemle de şöyle bir çılgınlık yapacağım. Tutarsa tutar. Şu üç dolarlık bizim kasamız neredeydi? Bizim kasamız dediğim şu A P kasası. Şu nerede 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 nerede? A P taştan koyabildiğim kadar yirmi altıya aldığı kadar şu şekilde koydum. dört v bir herkes açık başlattım hocam. Katie, Fergus ve Oliver botu geldi. Bakalım en yani bunu da kaybedersek dediğimiz gibi videoyu sekiz yüz dolar karla kapatmış olacağız. Ama bunu kazanalım ya da güzel bir şey çekelim diye ümit ediyorum. Çekmeyi istiyorum ama bakalım gelir mi gelmez mi emin değilim. Yok, burada da zor geldi. Bu Mortis bizi öne atar mı? Atamadı, atmadı.
Yok. Burada zor. Hadi güzel bir şey at be. Pahalı bir şey at be. Boom at, bir şey at. Çok güzel öne geçtik şu an. Acheron Velvorn çekip. Ee, bu da pahalı mı? Yok. Kapillapi o, o skin'i çekti arkadaş. Kate. Hyper Beast çekti Fergus. İşte bundan bahsediyordum hocam. Adam çekti doksan dolarlık A W P'yi. yirmi dört dolarlık battle adama tam tamına kaç dolar ödedi? yüz yirmi dolar ödedi. Gayet güzel kar etti arkadaş. Biz de bu videoyu bu şekilde sekiz yüz dolar karımızla kapatıyoruz hocam. İlk videoda, ilk battle'da bin dolar kar attık. Aldık. E, ikinci ve üçüncü battle'ı kaybettik. Onda da iki yüz yedik. Dediğim gibi sekiz yüz dolar net karımız kaldı. Sizler de videonun açıklamasındaki linkten dediğim gibi çekilişime katılabilirsiniz. iki yüz dolar değerinde bir eldiven, bir skin veriyoruz. Ayrıca yüzde on bonus ve yetmiş sent bedava bakiye içinde Nekec kodunu uygula diyebilirsiniz hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.